Koç istifa, Ali Koç istifa, Ali Koç.
Tutun ya.
Dur dur ben.
Ayağına su girer kanka. Ayağına.
Kanka.
Toprak gidiyoruz.
Burada sigara içmek, burada sigara içmek yasak mı? Burada sigara içmek yasak mı?
Bence değil abi, bence hiç.
Kameranı patlatırım.
Ben Çınar'ın ıslansın mı? Çınar ıslan.
Harbi ıslandı. Harbi ıslandık.
Köpek gibi ıslanacağız oğlum.
Harbi ıslandık.
Ben Çınar'ın ıslansın istiyorum.
Oğlum vazgeçtim. İne, inelim.
Çınar özür dilerim.
Ben inmek istiyorum. Lan beni indir, beni indir.
Oğlum manyak.
Vallahi vazgeçtim.
Nasıl ıslanacağım? Kanka yarın ya amına koyayım istemiyorum.
Şu an ıslanmayacağım, dur dur. Biraz biraz.
Kanka.
Şuradan
Toprak şuraya bak.
Kanka oraya çıkacağız daha. Bu küçüğü şu an.
Gençler!
Alo.
Gençler!
Kanka anasını sikeyim. He.
Allah'ını dini imanı.
Abi oğlum şuna giriyorsun.
Kanka o ne amına koyayım?
Tut tut toprak.
Kanka, kanka üstünü kapat.
Düşersin diyor, tut toprak.
Aşağı kapat, aşağı kapat. Yetmez, yetmez. Seni feda edeceğim.
Kanka anasını Ya eller kendine geçtiniz amına.
Toprak. Uçuyormuşuz, tutun lan tutun.
Niye? Toprak.
Belanı
Olan bana olacak amına.
Amını, amını dinini peygamberini
vermesin gidiyor.
Ya anasını senin ben amına koyayım.
Tutun tutun ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Bacını sikeyim senin ha.
Beyler altıma sıçtım. Dur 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 dur. Lan geliyor beni geliyor.
Kanka
Ananı sikeyim.
Video çek lan, video çek.
Ananı sikeyim. Toprak tut.
çekiyorum çekiyorum ben çekiyorum.
Toprak tut tut.
Kanka ananı sikeyim.
Allah belanı.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ya amına koyayım.
Siktir git lan. Ya ananı avradını. Ya amına koyayım ya. Abi ya.
Allah belanı.
Ensemden aşağı girdi. Ya üşüyor üşüyor üşüyor.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oğlum daha büyüğüne gidiyoruz zaten. Lan sen ıslanmamışsın, göte bak.
Bak. Bak.
Oğlum ıslanmamışsın.
Ananı
Ne? Lan deniz yarrağı yemiş.
Toprak koluma mı?
Bak ya yüzüme bak amına koyayım, abdest aldım amına koyayım.
Ama eğlenceli, eğlenceli lan.
Abdest aldım amına.
Bir daha almayacak değil mi?
Bir büyüğüne gidiyoruz amına koyayım.
Daha büyük rampaya gidiyoruz. Ben
Öldü ama.
Bir daha mı var?
Kanka daha büyük var, daha büyük var. Bir anda şöyle virajlı böyle böyle geniş oluyor amına koyayım.
Bir tane daha mı var?
Daha kötüsü, daha kötü.
Bir tane daha mı var?
Şey oldu. Ben G kuvvetiydim ya.
Havaya kalktı yine var.
Böyle oldu.
Çekiyor.
Allah kahretsin.
Yok ben hayvan. Ben G kuvvetiydim, boşalıyorum.
Ananı sikeyim.
Ay.
Of. Kanka baksana deniz deniz deniz.
Bacı patlatana binelim. Bacı patlatana binelim. Kızlıkları pat.
Pistim.
Beni de çek. Beni de çek. Beni de çek.
Bizi de çek.
Beni bizi de çek. Bizi de çek.
Oğlum bu.
Kanka bu daha kötü oldu.
Bizi de çek.
Ananı sikeyim. Bak bak şundan izle. Deniz <laughs> ananı sikeyim deniz.
Bizi de çek. Kolum kısa kolum.
Onu.
Oha! Sikiyim o ne?
Ananı sikeyim. Ananı.
Ananı.
Amına koyayım.
Beyler bu kararı kim verdi?
Toprak! Daha
Beyler bu kararı kim verdi ya? Ya
Ya ananı sikeyim.
oğlum niye ıslandık?
Dur.
Allah belanı.
Söyle.
Ya kanka niye ilk buna bindik amına koyayım biz ya?
Harbi ya.
En son binecektik amına sikeyim.
Toprak senden bir can var. Saatime su gelmesin.
Kanka.
Ya lütfen.
Kanka.
Ya lütfen ya.
Ya amına koyayım sen uzun olduğum için en önde olduğum için yiyorum seni ağzıma ya.
Ya Toprak hemen mi terledin ya?
Amına koyayım kupkuru ya.
Amımı yalandı.
Lan gel tutun tutun Allah kahretsin.
Geliyor amını sikeyim senin de.
Oğlum çok ananı sikeyim.
Çıldıracağım.
Oğlum o ne?
Çınar ananı sikeyim.
Oğlum o ne? Önünü götür.
Lan burası soğuk lan.
Toprak.
Lan burası soğuk lan.
Toprak. Kadriye.
Çınar!
Lan burası soğuk lan. Ali.
Çıkar. Ali.
Çınar ananı götünü sikeyim Çınar.
Ali'yi çıkartın lan.
Bunu tut Allah.
Ali'yi çıkartın lan.
Çınar ananı götünü.
Geldi.
Lan
Çınar ananı
Lan
bacağını kapat
sikeyim.
şelaleye dönün.
amına kodum.
Ahmet El Ahmet El amını
Gel
Ahmet Eren amına koyayım.
sikeyim. Ahmet El amını Ahmet El Ahmet El arabanı sikeyim.
Ahmet Eren. Ananı sikeyim.
Ahmet Eren Şengün.
Ahmet. Ananı sikeyim.
Ahmet Eren.
Allah belanı.
Aa! Orospu çocuğu. Ya siktir git. Ya siktir git kanka ya. Ya siktir git ya. Kolum ıslandı. Kanka vallahi ya.
Islandı amına koyayım. Ayağa kalkma, ayağa kalkma.
Ya. Ananı sikeyim.
Niye lan niye? Bir daha mı bak?
Lan ne oldu?
Kanka vallahi indim ya. Hayır donum donum ıslandı.
Ya.
Ya ben mavi. Ya hiçbir şey olmamış. Oğlum hiçbir şey olmamış. Ya kanka iniyorum ya.
Ben
Aklıma girdi ya. Siktir git kanka vallahi gidiyorum.
ananı sikeyim.
Ya oğlum. Su bile gözüm yanıyor. Ya o su hiçbir şey olmamış kanka size ya.
Ay kapatın.